Merhaba. Kedimizin de e, biraz üzgün bir hikayesi var. E, bunu kampüsümüze gelmiş bir biçimde kuyruğu kopuk bir durumda bulduk ve enfeksiyon kapmıştı. Acilen ameliyata alınması gerekiyordu. Biz de hızlı bir şekilde ameliyata aldık ve kuyruğundan bir iki boğum kadar feda etmek zorunda kaldık. Oradan amputasyon oldu. Gayet sağlıklı biçimde şu anda hayatına devam ediyor. Uysal bir kedi ama bazen başka kedilerle dalaşırken görebilirsiniz. Merhaba. Merhaba demek ister misin? Her neyse. Bir sonraki konuğumuz da dengesiz kedi. Dengesiz kedi şöyle bir kedi. Size kendini uzun uzadıya sevdirir. Böyle on on beş dakika masaj yaptırır. Sonrasında da e, uyanık olmanız gerekiyor. Bir pati darbesiyle sizi birazcık yaralayabilir. Bak, gördüğünüz gibi ısırmaya çalıştı. Şimdi tanımadığım bir kediye denk geldim. Ee, kendisiyle tanışmayı deneyeceğim. Merhaba. O boynunda ne kalınmış. Nasılsın? Kendini bize tanıtmak ister misin? İsmin nedir? Evet, şu anda söylemek istemedik. Kimliğini gizli tutmak istiyormuş.